Allahu Teala Peygamberimizin dilinden duyalım diye Cebrail aleyhisselama git sor bakalım Resulüm niçin ağlar dedi. Cebrail aleyhisselam Resul'e gelip sordu. Niçin ağlarsınız? Resul-i Ekrem Hazretleri ümmeti için duyduğu endişe yüzünden, onların azap olacağından korktuğu için ağladığını söyledi. Cebrail aleyhisselam aldığı cevabı Allahu Teala'ya iletince Allahu Teala Cebrail'e dedi ki: git Resulüme söyle. Allah ümmetin hakkında seni razı edecek. Seni asla üzmeyecek. Sen razı olacaksın. Bizim için gece gündüz yalvarıp yakaran, bizim için gece gündüz dua eden, gözlerindeki incileri nehir gibi döken, mahşer günü ümmeti, ümmeti diye yalvaran peygamberde midir incelik ve letafet, yoksa bizde midir?